Yılın üç yüz günü güneşle parlayan, hem yerli hem yabancı misafirlerin gözdesi olan Antalya'dayız. Bu eşsiz şehir yalnızca doğasıyla değil, içinde barındırdığı yaşamla da özel. Biz A T G Hotels olarak sevilen ve tavsiye edilen bir yaşam markası olma vizyonuyla faaliyet gösterdiğimiz tüm otellerimizde doğaya saygılı, çevreye uyumlu ve sürdürülebilir bir otelcilik anlayışını benimsiyoruz. Her yıl çok sayıda misafir ağırladığımız bu tesisler artık sadece bir otel zinciri değil, adeta canlı bir organizma. Misafirlerin dinlendiği odalar, iklimlendirme unsurlarımız, havuzlarımız, gölge sağlayan doğal dokumuz, ağaçlarımız, ışıl ışıl yürüyüş yolları. Bu yaşamı mümkün kılan en temel unsur ise enerji. İşte tam da bu yüzden enerji tercihimiz bu organizmanın ruhuna uygun olmalıydı. Ben Pınar Demirli, yaklaşık iki buçuk yıldır A T G Hotels Kalite Grup Müdürü olarak görev yapıyorum. Tesislerimizin kalite, çevre, sürdürülebilirlik ve enerji sistemlerini uluslararası belgelendirme süreçleriyle güçlendiriyoruz. Ama bu yalnızca yönetimsel bir konu değil, doğaya duyduğumuz saygı hizmet anlayışımızın temelinde yer alıyor. Antalya'da hizmet verdiğimiz Selectum Hotels and Resorts, The Norm Hotels, Asteria Hotels and Resorts ve Kremlin Palace gibi öne çıkan markalarımızla birlikte Türkiye genelinde toplam on yedi otelimizde faaliyet gösteriyoruz. iki bin yirmi dört yılında sadece bu tesislerde iki nokta üç milyonun üzerinde geceleme gerçekleşti. Bu büyük yapının sürdürülebilir çalışabilmesi güçlü ve temiz bir enerji altyapısı gerektiriyor. İşte bu yüzden enerji dönüşümümüzde en kritik adımı attık. Tüm elektrik tüketimimizi Enerjisa'nın yeşil enerji ürünleriyle yüzde yüz yenilenebilir kaynaklardan sağlamaya başladık. Yıllık elli iki gigawattlık tüketimimizi temiz kaynaklara taşıyarak net sıfır hedeflerimizde büyük bir yol kat ettik. Enerjisa bu sürecin başından itibaren enerji analizlerinden mevzuat danışmanlığına, raporlamadan ticari fizibiliteye kadar çözüm ortağımız oldu. Enerjisa'nın global yeşil enerji ürününün sağladığı uluslararası geçerliliğe sahip belge sayesinde sürdürülebilir turizm denetim süreçlerinde ve raporlamalarında avantaj sağladık. Böylece hem çevresel hem de finansal performansımız güçlendi, marka itibarımıza da somut katkılar sağlandı. Bugün birçok misafir tatil öncesi sürdürülebilirlik politikalarımızı sorguluyor. Çünkü tercihleri artık sadece hizmete değil, değere dayanıyor. Örneğin Şefin Bahçesi projemizle yerel ürünleri sofralara taşıyoruz.
Kum zambağı ve karetta karetta gibi türleri koruyoruz. Otellerimizin bulunduğu bölgelerin flora ve faunasını destekliyoruz ve tüm çalışanlarımızı bu vizyonla eğitiyor, her adımı bilinçli atıyoruz. Bugün sürdürülebilir turizmi somut hedeflerle takip etmekle kalmıyor, doğadan aldığımız mirası korumaya ve güneşin izinden yürümeye devam ediyoruz. Enerjisa'nın daha iyi bir gelecek hayaline eşlik ettiğimiz için çok mutluyuz.